Ben küçük pembe ayıcık. Yumuşacık tüylerim var ve kocaman gülümserim. En sevdiğim yer pembe evim. Evimde her şey sıcacık ve neşeli. Yumuşacık bir koltuğum, pofuduk bir yatağım ve rengarenk oyuncaklarım var. Her sabah uyanınca pencereyi açar, güneşe günaydın derim. Sonra en sevdiğim oyuncaklarımla oynarım. Bazen arkadaşlarım gelir, pembe evimde oyunlar oynarız, kahkahalar atarız.
Oyuncaklarım var. Her sabah uyanınca pencereyi açar, güneşe günaydın derim. Sonra en sevdiğim oyuncaklarımla oynarım. Bazen arkadaşlarım gelir, pembe evimde oyunlar oynarız. Kahkahalar atarız.